Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kanalda ilk videom. İlk videomu da korku oyunuyla oynamak istedim. Kendimi tanıtacağım. Adım Muhammed. 13 yaşındayım. 8'e gidiyorum. Hafızlık yapıyorum. Arkadaşlar başlayalım oyuna şimdi. Oyun içindeyken konuşuruz. Yani yapmayı en sevdiğim şeyler oyun oynamak, telefon oynamak, ondan sonra futbol oynamak, Bilgisayar almış aynı şey işte, teknolojik şeyler oynamak.
Bilgisayar.
Ondan sonra arkadaşlar şu anda telefondan video çekiyorum. Yakında bilgisayara geçeceğim. Bir 2-3 hafta sonra. Şimdilik bilgisayar telefondan 3-4 video çekeyim arkadaşlar. Başladık bu arada arkadaşlar. Nereden gelecek onu bilmiyoruz şimdi. İnşallah buradan gelmez. Bakak çoğunluk aşağıdan geliyor. Bu durak ki geldiğini görelim. Gel lan hadi artık. Onlara geliyor. Oğlum niye gelmiyor lan? Ama da gelmesi lazım lan. Neyse. Gelir. Ama harbiden gel. Ama geliyor geliyor, tam tam geliyor. Ya gel oğlum böyle ananı. Teyze. Dur. Teyze tamam teyze. Aşağı inelim arkadaşlar, hadi aşağı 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 aşağı. İniyoruz arkadaşlar. Yani oyunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Girdim şimdi. Eskiden oynuyordum da yani hiç oyunu bitirmedim. İlk defa şimdi bitirmeye çalışacağım. Büyük ihtimal bitiremeyeceğim de yine de oynamış olayım. İkinci bölüm gelebilir yani bitiremezsem. Büyük ihtimal bitiremeyeceğim arkadaşlar. Yani ilerlemeye çalışacağım. Allah geliyor salak. Oğlum bana söylemeden gelme diyorum lan sana, ne anlıyorsun? Hırto. Gel bakayım babana. Aman twerk çekeyim sana şöyle. Tamam gel buraya yani. Arkadaşlar küfür etmeyi çok sevmem. Etsem bile yani sonuna getirmiyorum. Ananı diyorum mesela ama sonuna getirmiyorum. Yani böyle arkadaşlar. Yakında yayınlar falan olacak yani. Çoğunluk bir yayın açacağım. Orada sizinle beraber istediğiniz oyunları falan oynayacağım arkadaşlar. Minecraft sunucusu açacağız, orada oyun oynarız. Ondan sonra Roblox oynarız. Ne o isterseniz oynarız arkadaşlar. Önemli olan siz bunu olun mesela. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Allah geliyor. Siz bana oyunları söyleyin, ben yükleyeceğim. Beraber oynarız arkadaşlar. Kafasına tükürdüğüm. Siz bana söyleyin yeter ki ben açarım, oynarız, yüklerim. Aha bir tane adam var. İzledim tam. Aa geliyor. Ya teyze bir bırak lan peşimi hıyar. Gelme lan. Ama kapan kurmuş görüyor musun? Tuzağa bak.
Abi bu ne ya? Roblox'ta bunun multiplayer oyunu vardı, o daha iyiydi kanka. Hem sarıyor ya. Kork, bu ne oluyor lan? Hem o yani çok korkutucu, bu bayağı Aa. Bu ne? Bu ne oldu oğlum ya? Bir yerin anahtarı da.
Bu arabanın anahtarı.
Arabanın anahtarı değil bu. Teyze senin kafana tüküreyim ben. Ya abi şu kanlı ekranı hiç sevmiyorum ya. Bu ne lan? Bu resim değil mesela. Evin de değil. Teyze tamam, özür dilerim teyze. Tamam şimdi büyük ihtimal bu şu garajın anahtarıdır. Belki oğlum bak buranındır büyük ihtimal. Lan buranın değil oha. Neresin lan bura? Bütün kapılara dolanacağım ya. Burası da değil. Gel lan. Buradan da çıkılıyor ha. Herhangi bir yerin anahtarı olabilir arkadaşlar. Kanka bu çok korkutucu ya. Granny'nin 1 ile 2 ile 3. bölümünde oynayacağım arkadaşlar da ne oluyor ama? Dışarı çıkak arkadaşlar, çok korkuyorum. Buranın anahtarı. Oh teyze! Vallahi bir şey yapmayacağım teyze. Ya Allahu Ekber. Teyze. Dur lütfen dur teyze. Teyze dur. Tamam senin ben kafana tüküreyim. Allah belanı versin. Şimdi korkmuyorum arkadaşlar. Bir anda çıkarsa korkuyorum. Ben büyük ihtimal oyunu bitiremeyeceğim. Öylesine girdim şimdi. Kendimi tanıtmak için. Aha. Granny 2 gelirse arkadaşlar, yani ikinci bölüme gelirse orada bitireceğim direkt. 5 dakikada bitireceğim oyunu. Yani en kolay arabadan kaçmak bence. Herkes öyle diyor çünkü. Başlayalım abi. İkinci gündeyiz herhalde. 3 mü 2 mi oldu saymadım. Buralarda bir şey yok ha. Bak buralarda bir şey yok. Aşağı inelim mutfağa. Kanka adam topallıyor topallıyor koşuyor şu anda karakterim. Kanka gelme bir sal nerede gel ama. Sal beni ya. Sanki beni yakalayabilecek gibi peşimden geliyor. Hırtoya bak. Tamam şimdi burada bir tane mektup var. Yok burası değil, diğer taraf. Kanka girdim. Ha nereye geliyor ya vallahi.
Want to play hide and
Kanka buradan çıkarsa çok korkarım. Tam burada bir tane kapı var. Tamam burada bir tane teyze olması lazım. Oha tüfeğin şeyini buldum. Tüfeği aldım da şimdi kafasını da patlatacağım şimdi mermiyi. Bu ne lan? Ondan mı? Tam benzini buldum. Gel seni ilk önce tüfeğe götüreceğim. Gel seni benzin aşağı atayım seni. Nereden geldim ben? Ha, tam buradan Tamam, benzin burada dursun. Tüfeği getireyim şimdi. Abi arabayı hazırlarım da kaçabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ben. Kanka bu teyzeden korkmam bu. Şeyler düşüyor çok. Bak arkadaşlar bu anahtar kırmızı anahtar. Bu lan buraya nasıl geldin? Allah senin belanı versin. Allah. Lan nasıl geldin lan buraya? Yerler su arkadaşlar. Neyse şuraya kapatıp bu gelir şimdi. Hayır, gülme gülme gülme. Gidelim arkadaşlar şimdi buradan. Çok ses yapıyoruz. Kesin gelecek buraya. Hayır hayır. Ha, uy. Teyze gittim mi teyze, gittim mi teyze? Kanka bu teyzeden çok korkuyorum ya. Bir anda geliyor ananı babanı. Tamam. Tam buradan sonra büyük ihtimal zor yakalar. Direkt aşağı iniyor. Koş. Dal. Nereden anladın? Allah! Çok kanka bu sese geliyor Granny, onu biliyorum. Birazdan gelir. Şu tüfeği attık şuraya. Diğer parçalarını bulayım şimdi. Tüfeği bulmak o kadar zor değil ya. Kanka bu ne? O ses neydi? Buradan çıkmazsa ben de bir şey bilmiyorum bak. Buralardan bir yerlerden çıkıyor. Ananı babanı. Şuradan benzin alalım. Benzin neye kuruyor? Kullanıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Dal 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 dal. Arkadaşlar eskiden futbol izliyordum. Bir de size anımı anlatacağım şimdi. Peki abi. Futbolcu olabilirim arkadaşlar. Gittim mal gibi futbolu yani çok bıraktım işi böyle. Bırakmadım aslında yani. Gitmemeye başladım arkadaşlar. Her yani 6 gün var futbol yani. Bir de okula gidiyorum, ondan sonra işte mahalleye çıkıyorum, gezmeye gidiyorum arkadaşlar. Ondan sonra beni yoruyordu futbol. Ben de ondan sonra dedim artık gitmeyeyim böyle. Gitmemeye başladım. Haftada bir iki gün gidiyordum. Ondan sonra futbol bırakmama rağmen hoca beni bir anda gruptan attı. Ben de gitmedim ondan sonra futbola, yani çok da umurumda değil. Zaten gitseydim belki bir şeyler yapabilirdim yani, futbolcu olabilirdim. Oynadığım kulüp de kötü değil yani. İsmini tam hatırlamıyorum, değişmiş. Bir de çok hata yapıyordum arkadaşlar. Bir de şey yani. Bir tane çocuk vardı böyle. Ondan dolayı. Ha, tüfek tüfek tüfek.
Hata yapınca bir de çok fena bağırıyorlar yani. Tabii ben çok hata yapmıyorum da arada sırada pas hatası yapılabiliyor arkadaşlar. Yani bir tane yeni gelen çocuk var futbola, topa değmeyi bilmiyor. Çocuk hata yapıyor falan işte. Görüyordum ben orada. İşte çocuğu öküz gibi bağırıyor arkadaşlar. Çocuk da ondan sonra oynayası kalmıyor falan şey oluyor. Futbolu bırakası kalıyor işte. Yani herkes öyle arkadaşlar. Futbola giderseniz böyle, futbola gidersek böyle şeyler çok var arkadaşlar yani.
Biraz da şöyle oturalım.
Bir de bitireceğim şimdi arkadaşlar, bu ne ya? Oyunu bitireceğim. Bir şey yapamıyorum. Abi bu mektup ne? Bunun çevirisine bakmam lazım benim abi. Burada eski bir hikayesini anlatıyorum şöyle diyor. Ya bütün abi ya. Şimdi futbola giderseniz adam gibi bir yere gidin. Disiplinli olsun biraz. Böyle bazı kulüpler var, hiçbir işe yaramıyorlar tamam mı arkadaşlar? Yani bir şey yapılmıyor, yaptırmıyorlar. Sadece maç yapıyorsun. Gidiyorsun aylık 700-800 TL alıyor. Param boşa gidiyor. Sonra sen lige çıkartmıyorlar. Lisansını çıkartıyorsun. Lisansa boş yere para veriyorsun. Ondan sonra işte tamam böyle şeyler var. Tamam. Ben bilerekten basın arkadaşlar. Ondan sonra işte lisansını çıkartıyorsun. Sana ligde oynatmıyor. Bir şey yapamıyor. Saçma arkadaşlar bence. Gitmeye gerek yok. Ama sen gitmezsin arkadaşlar. Ama ben yine böyle bir kulübe gitmedim. Esenler'deki bir kulübe gitmiş olabilirim böyle. Disiplinliyle. Görüyorsanız arkadaşlar. Ama ben çok sevmiyorum. Kulüp bana göre bir şey değil. Çok sevmiyorum. Ne bileyim arkadaşlar. Futbol bence kendi halinde. Yani zaten futbolcu olabilirdim işte onu da diyorum. Abi bu ne ya? Sıkıştı tükürdüm bir şey. Ama çık. Hı. Gidelim arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Ama burası geri çıkmıyor arkadaşlar. Bu var işte ama gülüşüne tükürdüm ben. Bir gülme lan. Diyeceğim arkadaşlar videoyu 15 dakikadan bırakacağım. Arkadaşlar kuzenimle video çekeceğim. Arkadaşlarımla falan video çekeceğim bilgisayarı geçince. Çoğunluk yaz tatilinde büyük ihtimal her gün videoya gelebilir. Yayın açarız. Amaç zaten beraber oynamak. Her hafta böyle, her hafta mesela 5 video atıyorsam 2 videosu takipçilerimle çekiyorum.
Vur abi, vur abi. Arkadaşlar ya sarmadı. Oyunu anlamadım. Bir dahakine bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Videodan falan izleyeceğim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Video
Oyunu öğrenince geleceğim, oynayacağım arkadaşlar. Ya YouTube'dan bakacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Ben oynayayım şimdi bunu.
Hadi görüşürüz. Bay bay.